Buralar tam manasıyla organik, hiç bozulmamış yerler. Bakir topraklar, bakir ormanlar, kuzular ve keçiler. Evet, eli olanlar burada hakikaten emeği olanlara çok teşekkür ediyoruz. Buraları böyle ayakta tutan Hacı Hamdi Şahinoğlu İbrahim Şahin abimize teşekkür ediyoruz. Ve buralara sizi hep bekliyoruz. Köyden de Firuz'dan da inebilirsiniz. Deliballardan, su kenarından devam ederseniz buralara bulabilirsiniz. Efendim ballar, arılar, sütler, yumurtalar, tavuklar hepsi bu vadinin dibinde var efendim. Bekleriz. Bereketli bir hayat dileriz. Burasının sadece gökyüzünün görüldüğü bir alan burası. İşte görüyorsunuz ama tam da dinlenilecek, tam da Allah'a tefekkür edilecek. Allah'ın yarattıkları çayır, çimen, ağaç, börtü böcekten ibret alınacak yerler buralar. Teşekkür ediyoruz ve buraları yollarını açık tutan, buraların tarlasını, bahçesini işleyen başta İbrahim Şahin abimiz olmak üzere teşekkür ediyoruz. Ama buraları ekip diken, ağaçlar, meyveler yetiştiren, bu toprakları mümbit halde bırakan ölenlerimize de rahmet diliyoruz. Hepsi rahmetle anılıyor, hatıraları yaşatılıyor. Rahmet olsun inşallah.